Merhaba dostlarım, ben Efe. Bugün sizlerle, evet, uzun zamandır oyun videosu gelmiyordu. Hep sevgilim başkasıyla sevgili videosu çekiyordum. Ama artık oyun oynama zamanı geldi. Hem de old bir oyun oynama zamanı geldi. Karakterim değişti. iki bin yirmi dört karakteri bu. Boş yapmayın. Neyse size dedim. Bugün sizlerle arkamdaki mavi şeyden de gördüğünüz üzere Rainbow Friends oynayacağız. Baktım oyunun Chapter X'te çıkmış. Ben de Chapter X'ini oynamamıştım. iki bin yirmi üçte çıkmıştı. <clears throat> Ben de oynama, oynamayacaktım. Çünkü ya bir git lan. Ee, sonra arkadaşlar böyle oldu. Tam iki dakika bekle. Yok. Hatırlarsanız en son bu oyunu ne zaman oynamıştım? Yani ben en son bu videoyu beşinci ay bu videoyu diyorum. Bu oyunu yani bu video <clears throat> Rainbow Friends'i en son oynadığım Rainbow Friends videosunu en son on bir Eylül'de çekmiştim iki bin yirmi ikisinde. beşinci sınıfa başla. Oha, bir yıl olmuş. Çek gir. Boş yapma. Ben de Chapter X'ini oynayayım dedim. Chapter X'ini oynamayı biliyorum çünkü benim kuzenim sağ olsun öğret, böyle yapacaksın. Böyle dedi. <clears throat> Kendisi Rainbow Friends hayranıdır. Yani her gün yedi yaşında zaten, ne bekliyorsunuz ya? Hani ne olmasını istiyorsunuz siz ya? Neyse, eğer bu videoyu istiyorsan, izliyorsan like atıp abone ol.
Bugün on sekiz çift sıfırda, yani salı günü on sekiz çift sıfırda teori videosu gelecek. O video
Anca izler inşallah. Ali bade bitta bade ba da bitta. Tamam arkadaşlar.
Kaptanların dikkatine.
Ya bir sus lan.
Eğer onu açarsak saldırmaya devam edecek. Patron bunu istiyor musun?
Arkadaşlar şimdi birinci dönemin sonuna geldik okula. Yani yarın karne alınacak.
Yemin ediyorum merak ettim.
Fark ettiyseniz ben bu en son Rainbow Friends çektiğim zaman okul beşinci sınıfa başlarken çekmiştim. Bu sefer de birinci dönem bitirirken çekiyorum. Yani videoyu.
Ama olsun, hatırlarsanız bu videonun sonunda hatırlarsanız
Hadi geçmeyeceğiz lan, YouTube videosu bu. Igona.
çalıştığını görmüştük.
Koşuyoruz. Tabii benim koş... Ne yapıyor lan, zıplıyor. En önde ben varım. Çünkü baş billurunuz ben, ben baş çavuşum arkadaşlar.
Hapsi görüyorsunuz ondan sonra. Hapsa bakın. Bir dakika. Dur şimdi bak şimdi bak. Size sürprizim var. E, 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 e.
Ha, geldik.
Bir iki gün içerisinde
Brrrr. Recep İvedik böyle yapıyordu ya. Ne yapıyor oğlum? Dans ediyor. O, i, a, o, o.
Neyse dur şimdi. Eğer onu açarsak saldırmaya devam
Oğlum ne oluyor?
Neredeyim lan ben? Evet, dün söz verdiğim gibi bugün animasyon vesaire aldım.
Neyse arkadaşlar, YouTube videosu açıyordum da bilgisayar arkadaşlar ses olsun diye, o yüzden konuşmadım. <clears throat> Aa, kameraman. Ne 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 ne. Hadi başlıyoruz uzun zamandan sonra Rainbow Friends. Bu eğlenceli olacak. Senin adın eğlenceli olacak. Bizim için Çin işkencesi olur. Yani biz neden o şeye gidiyorduk ki? Biz evde oturuyorum. Bu baklama ya diyeceğim de doğru. Neyse.
Bir dakika.
<clears throat>
Sonra Tops'a bakın. Ya şimdi bak şimdi bak. Ne sürprizim var. E, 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 e. Bir iki gün içerisinde Tops'la Sonic versus kamera videoları gelecek.
Abi da daha iki dakika reklam çıktı.
Bir tane şey vardı.
Abi birisi sünnet etti. <clears throat> Oğlum ağzımda bir şey var. Neyse aslı diyeyim. Yani ben... Aa, sarı fener. Ne fener oğlum? Lamba bildiğim ben. Üzerine girip mi alacağız? Evet. Arkadaki sesler lan kurbağa can çekişiyormuş gibi. Al topla gene. Gene yirmi beş tane ampul toplayacağız. Morun yeri tahmin ediyorum. Tamam. Aldık. Biliyorum arkadaşlar bunu. Ya şu lambanı. Ya şu kamera. Koş. <gasps> Önden geldi. <clears throat> Gelemezsin. Git. Aha, birisi sünnet etti arkadaşlar. Cece Mosi'yi bulmuş. Cucumber yani. Aç kapıyı. Mobilden oynamak. Ben bunu nasıl görmedim lan? Merhaba. Aha. A yedi. Kaç oğlum, kaç kaç. Lambayı alalım. Oğlum baksana ses geliyor arkadaşlar. Şunu da alalım. Aha. Ben alacağım. Eşek. Oğlum bunlar yoktu önceden. Yok arkadaş. Cinaldo. What? Neyse. İçeri girin. Kim geliyor oğlum? Niye kutunun içine girdiniz? Şu kutuları bırakalım, on üç tane olsun.
Evet, biraz daha geliştirmen lazım. Bunu nasıl yaptığını
Bakalım tekrar. Şimdi şunu koyarım arkadaşlar. altı dakika ne ara oldu? Ne yaptık biz ya? Kim? Aha görmüş bu iş. Dur arkadaşlar bakın ne yapacağım. Gel gel gel. Bırakın gelsin. Gel oğlum gel. Senden korkan senin gibi olur. Gel. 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 Bay bay ezik. <laughs> Neyse hadi gidelim. Mesnevi'den ders. Neyse. Beleş kurtulduk enayiden. Oğlum bu varken bize hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Burada <gasps> önüme çıktı, kalp krizi geçirdim. Arkadaşlar görmeden direkt yaldırsaydım direkt ölecektim. Direkt dakika bir gol bir ölecektim ha. Buradan gelecek. Ama bak sesler geliyor ha. O bu kim lan? Cinardo burada. Ne yapıyorsunuz oğlum? Arın bir tane bug yapıyordu. Nerede yapıyordu o bug'ı ya? Aa, ismini de verdik kuzenin. <laughs> Neyse kendini biliyoruz zaten. Bir tane bug yapmıştı böyle tam tam buraya getirip şu, ha tamam tamam. Tamam öğrendim. Aha. Boynunu kırdı arkadaşlar. Ben girelim şunu. Mal beni görmedi. Aa beni görmedi salak. Ben alacağım, çekil. <laughs> Bu ne lan? Top.
Eğer onu açarsak saldırmaya devam edecek.
Önümde çıkacak diye korkuyorum ben.
Sakin ol, sakin.
Merhaba. Ama çıkma artık karşıma. Oğlum bu ne, herkes öldü arkadaşlar. Abi dalga mı geçiyoruz? O kadar zor değil bu oyun. Oğlum bak bu elfi. Ha bu adamlar öldüğü için tekrar geri geliyor. Şimdi anladım. Ciddi misiniz? Hepiniz öldünüz mü cidden? Bir dakika. Nasıl öldürdüğünüzü anlayacağım şimdi. Bekle şu dört tane daha bulalım şundan. Ölmüş olamazsınız hacı erkenden. Heh, bir kişi daha var en azından. Koş şuradan. Açıkma ama artık karşı gelemezsin ki buraya. O girdi kutuya. Tövbe ne yaptın lan? Buraya gelemiyorum Besil arkadaşlar. Nerede oğlum bu şey ya?
Çıkma karşı. O görme de kör. Oğlum herkes ölmedi değil mi abi? Ben de of, beni tek bırakmayın. Korkuyorum. O keseyim arkadaşlar, ben bulup geliyorum. Ha tamam. Sonunda ya. Herkes ölmedi. En azından bir kişi daha varmış arkadaşlar. O yüzden sorun yok. Evet. Çok da önemli bir şey değil. Bekle. Why the fuck? Okumuyorum yani. Bekle, aslında o bir sos ışığı vardı. Aa, orada orada. He, bu öcü olduğunu inanmıyor arkadaşlar. Ama inandı. Mavi mi? O hayır. Şimdi inan zaten. Bir tane koyacağım. Moruk. Neyse.
Manyak. Ulan yemiyor kardeş.
Biz de duruyoruz.
Hapiste hile var hocam.
Biz iki kişiyiz arkadaşlar galiba.
Bu ne ya?
Bu ne lan, matkap makinesi mi?
Şikeli bir futbol dönüyor şu an burada.
Aha, ayağa bak. Sarı geldi. Pterodaktil geldi.
Hadi hazırlan.
Ne? Bakalım kim gelmeye karar verdi.
on dokuz verdi adama.
Sahne korkusunu at, atlatmasına şaşırdım. Oha! Tek iki kişi mi kaldık lan adamın? Öküzler hepsi ölmüş. Şu tüpü alalım. Bu ne lan? Helyum gazı değil bu arkadaşlar. Oğlum niye kutuya giriyorum, kaçabilirsin. Bak şöyle mesela. Embesiller. Oğlum top top sesi geliyor bundan ha, bu yeşil. Tamam lan, şaka yaptık. Ne alınıyorsun hemen?
Dislike atarım ha şimdi. Adamı hapset. Lan niye koyuyorsun? Ölüyorsun direkt. Minecraft öldürsün adam.
Ya çıkma işte karşıma ama. Şurada şu an kutuya gireceğim. İlk defa Chapter ikide kutuya girdiğimi görenler için. Biliyor musun birader? Al. Gitsin bu. Gizli gizli dolaşacağım arkasından. Tamam, gitti bu eşek. Topla şunları. Bu dev kutuda dolaşan taktik geliştirmiş. Ama çıkma.
Bir şey de yok ki hacı burada. Dur dondurayım gene. Köşeye sıkıştı. Ha, tamam. Tamam tamam yaşıyorum. on beş liraya köşe. Hadi gel. Durduramam arkadaşlar. Bulup geliyorum. Elle kur. Arkadaşlar galiba son iki tanesini Artem buldu. Ben on tane toplamıştım. Abi. On şey görmüyor zaten. Kör o kör. Sıkıştıramazlar bizi, merak etme dostum. Arkadan ilerlemesi gerek diyeceğim de şu diğer taraftan ya da bu taraftan ilerleyecek. Hayır hayır yapma, öleceksin, yapma. Yapma. Zaten görmüyorsun ki, kafa mı güzel. Ben şu bug'ı yapmaya çalışacağım. Sarıda hiç karşıma çıkmadı he. Çıksana oğlum karşıma sarı. Bak arkadaşlar görüyor musun? Benden korktu eşek. Oğlum, bir tane mi buldun? Çıldıracağım ya. Ha sarı. Al beni. Al beni. Bir dakika bir dakika ya. Böyle olmaması gerekiyor. Neyse göstereyim size. İnşallah yaşarım bari. O kadar artık yaptım. Tamam yaşadım, çok iyi. Şu tüpü almamız gerek. Gene morun yerinde. Oğlum niye her son bir eşya neden hep morun yerinde oluyor ya? Geç kardeşim geç. Oğlum ne uğraşıyorsun, direkt geçsene şuraya. <gasps> Ya ama önden çıktı. Bir tane koyacağım tokadı şimdi ya. Ya oğlum bunun bir tane bug'ı vardı ya. Ben onu yapacaktım ya. Oğlum ya. Ya adam tek. Of. Bunun bir tane bug'ı vardı abi ya. Kaçacaktım, önümde çıktı direkt. Bir dahaki bölüme kaldı arkadaşlar. Onu da öldür o zaman. Öldür. Adamla oyun oynuyor lan. Tamam onu da sinir. Lan. Aha gizli yer. Videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Eğer videom beğendiyseniz like atmayı paylaşmayı. Gene şey gibi yapacağız. Gene dört tane bölüme ayıracağız galiba Rainbow Friends. Neyse. Hadi bay bay. Görüşürüz.